Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu son dönemde saldırganlığı ve yenmesi halinde ölüme neden olmasıyla bilinen balon balığının bir türünü öğrencileriyle hem besledi hem eliyle tuttu. Ele alınan balon balığının hemen şiştiği görülürken öğrenciler şişen bölgeyi sevmesi de kameralara yansıdı.
Akdeniz ve Ege kıyılarına yaklaşık yirmi yıl önce Kızıldeniz'den Süveyş Kanalı vasıtasıyla geçen balon balığı tehlike oluşturmaya devam ediyor. Son dönemde olta ve ağ balıkçılarının kabusu haline gelen ölüsünü yedikleri kedilerin telef olmasına neden olan balon balıkları bir süre önce de arkadaşının tavsiyesi üzerine yiyen bir kişinin ölümüne neden olmuştu. Akdeniz sahillerinde yedi türü bulunan ve saldırganlıklarıyla bilinen balon balıklarını Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, dünyaca ünlü Konyaaltı sahili açıklarında doğal yaşamlarında izledi. İki öğrencisiyle sahil şeridinde inceleme dalışı yapan Gökoğlu, balon balığının en küçük türünün popülasyonunun arttığını gözlemledi. Balon balığı sürüsünün etrafında dolaştığını gören Gökoğlu ve öğrencileri kırdığı bir midye parçasıyla onları besledi. İstiridye ile de besleme, besleme yapan Gökoğlu o anları görüntülemeyi de ihmal etmedi. Öğrencilerse daha ileriye giderek balon balıklarının ikisini elleriyle yakalamayı başardı. Gökoğlu ve öğrencileri kıyıya yakın noktada denk geldiği balon balığının en küçük türünü bir süre besledikten sonra bölgeden ayrıldı.